Evet, TRİYAK kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda şöyle gördüğünüz iPhone cihazlarda kullanılan bir Lightning kablosunu tamir edeceğiz. Bu kablomuz temassızlık yapıyor. Şarja takıyorum, gidiyor geliyor falan filan. Bu kabloların genelde sorunları ya buradaki lehimleri atmış oluyor ya da buradaki lehimleri atmış oluyor. Ama %90 şu ucunda bağlı olan 4 tane kablo var. Artı, eksi ve 2 tane de data ucu. Bunlardan biri temassızlık yapınca kablomuz hata veriyor genellikle iPhone cihazlarda. Şimdi bunun sizlerle birlikte tamirini gerçekleştireceğiz. Öncelikle ben sorunumun burada olduğunu düşünüyorum. Bu elimde gördüğünüz T-Tech marka bir Lightning kablosu. Öncelikle şu ucunu içindeki karta zarar vermeden sökmeye çalışacağım. Evet, gördüğünüz gibi buradaki kabloları söktük. Lehimlerde herhangi bir atma gözükmüyor. O yüzden kabloları kontrol edeceğiz. Burada da görmüş olduğunuz kırmızı ve siyah, kırmızı artı eksi siyah olmak üzere yeşil ve beyaz kablo ise data pinlerini temsil ediyor. Şimdi bunları multimetremizin test modülüyle test edeceğiz. USB ucundan direkt kablomu kesiyorum. Kablomu kestikten sonra ucunu bir miktar açıyorum ve kablolarımın sağlıklı bir şekilde buraya kadar gelip gelmediğini kontrol ediyorum. Bunların uçlarını teker teker açacağım azıcık. Şimdi bu uçlarımızı teker teker kontrol edelim. Probumun bir tanesini kırmızı kabloya, diğer probumu <clears throat> ise buradaki kırmızı kabloya değdiriyorum. Sinyali aldığıma göre kırmızı kabloda herhangi bir kesiklik mevcut değil. Şimdi siyah kabloyu deniyorum. Sinyal alıyorum. Herhangi bir kesiklik mevcut değil. Yeşil kabloyu deniyorum. Sinyal alıyorum. Şu anda bu kablomuzda herhangi bir sorun yok. Şuradaki USB portunu değiştirdiğimiz takdirde kablomuz çalışacaktır. Şimdi hemen bu kablomun lehimlerini tazeleyeceğim.
Evet. Lehimlerimizi tazeledik. Şimdi elimizdeki USB'mizi bir açmaya çalışalım. Evet, sağdan sola kırmızı, beyaz, yeşil ve siyah olmak durumunda. Şimdi bu kablolarımızı bu arkadaş üzerine lehimleyelim. İlk olarak kırmızı kablomu lehimliyorum. Beyaz kablomu lehimliyorum. Yeşil kablomu lehimliyorum. Şu anda kablolarımın hepsini lehimlemiş bulunuyorum. Şimdi bir test etmek istiyorum. Lehimlediğim kablo ucunu powerbank'ime, diğer kablomun ucunu ise iPhone cihazına takıyorum. Gördüğünüz gibi şu anda şarj oluyor.
Like losing control. I get high when I'm feeling my flow. My mind is focused and I'm ready to go, ready to go. Nah, I like losing control. I get high when I'm feeling my flow. My mind is focused and I'm ready to go, ready to go. Nah, nah.
Edelim. Gördüğünüz gibi kablomuz sorunsuz bir şekilde çalışmakta.
I like losing control.